O kapıyı da kendi kapatacak.
Buyurun.
Bu seriden en az 5 tane ben çektim, biliyor musun abi seni?
Evet. Ne haber kardeşim?
İyi vallahi, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkürler. Arkadaşlar uzun zaman oldu.
Vallahi uzun zaman oldu.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu kadar kalabalık görmemiştim çok uzun zaman.
Bir geçen gün kermeste karşılaşmıştık, konuşamadık.
Bütün bu kalabalık kime acaba?
Kıvanç
Sizin için.
Çok teşekkürler.
Tatlıtuğ, Özge Özpirinçci'ye.
İyi misin? Barış'cığım ne haber?
İyi abicim, sen nasılsın?
İyiyim valla. Sizi gördük, mutlu olduk.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda inşallah Kıvanç Bey.
Güzel, keyifler yerinde. Buradayız. Yani şu anda sağlığımız, saatimiz yerinde. Başak iyi, oğlum iyi.
Maşallah.
İşlere bakıyoruz yeni sezonda.
Var.
Hemen onlara geleceğiz ama efendim işlerden önce oğlunuzla olan
Yes.
Sizi görüyoruz, görmüyoruz.
SmackDown çok konuşuldu özellikle.
Evet.
Onu bir soralım.
Bugün siper de olmadınız.
<laughs> O videolarda çok konuşuldu.
Evet. Yetiştiriyoruz yavaş yavaş.
Hanımlar kızıyor beyler.
Yetiştiriyoruz.
Evet, abi.
<laughs>
Geleceğiz.
Bugün de oradan kaçamadım.
Ben şöyle normal şartlarda müsaade isterim ama 3 defadır 4 defadır müsaade istediğim için bu alışkanlık haline gelmesin sizin tarafınızdan diye.
Arada evet. Gelmesin. Bir de yeni insanlarla.
Özellikle kısa kısa cevaplamak istedim. Saat de biraz geç ama alayım kısa kısa bir müsaade istedim, olur mu?
Yeni sezon demiştiniz ama efendim.
Evet.
Evet.
Hemen yeni sezondan birazcık bahsedelim. Yeni sezonda artık Kıvanç Tatlıtuğ'u ekranlarda görecek miyiz?
Kardeşim ekranlarda olacağım ama dizi yapmayacağım yeni sezonda.
Aha.
Başka türlü şeyler yapacağım. Sürpriz. Belki kulağınıza gelmiştir bir takım şeyler.
Arka plan
Ama yani şu anda açıklamam mümkün değil ama zamanı gelince olur herhalde.
Hı hı.
Ama yani yoğun, evet yoğun bir tempoyla geleceğim.
Şaşırılacak bir şey olacak.
Bir tane komedi.
Hı hı. Evet.
Sonra bir iki tane daha dijital platform geleceğiz yani.
İnşallah.
Evet ama televizyon dizisi yapmayacağım bu sene.
Efendim
Biraz babalıktan dolayı mı? Hani zaman şey set çok uzun ya. Set saatleri soramadım size.
Değil, hayır. Sadece dinlenmek istedim biraz. O kadar. Yani değil derken o da denk gelmiştir, bu da denk gelmiştir ama özünde dinlenmek istedim biraz.
Doğru, haklısın abi.
Olur mu?
efendim hemen soralım. Filmde aslında. Filmdeki bir karakter tekrardan dizi olmayacak, film olarak galiba.
Ters söyledim.
Ters söyledim, film olarak olacak. O sürpriz karakter.
Filiz film.
Ha, olabilir.
Bu olacak galiba.
Şey mi?
Olabilir.
Sazan Sarmalı'nda.
<laughs> Yılmaz Erdoğan'la birlikte.
Geri çeksene. Yılmaz Erdoğan'la birlikte Sazan Sarmalı'ndaki rolüm mü?
İşte projeler var.
Evet.
Wow, harika.
Projeler var.
Aha.
Sürprizler devam edecek
Durduk, bitti.
Teknik detayları
bildiğimiz kadarıyla.
Tamam abla, tamam.
artık zamanı gelince bilahare öğrenirsiniz.
Alacağız.
Ne zaman çekimler başlayacak peki diyelim efendim?
Hiçbir fikrim yok dostum ya.
Hı hı.
Şu anda Haziran'a daha yeni gireceğiz. O yüzden belki 3-4 ay vardır yani yeni sezondaki herhangi bir işin başlamasına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geliyoruz.
Hı hı.
Müsaadenizi isteyeyim mi ben?
Son olarak da dur.
Son olarak da Kıvanç Bey, bir tedavi sürecinden geçtiniz aslında. Uyku apnesi tedavisi oldunuz. Bu süreç sizin için nasıl geçti?
Evet.
Şu an nasılsınız?
Arkadaşlar ne kadar kıymetlisiniz. Hepiniz beni düşünüyorsunuz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağlığım gayet yerinde.
Türkiye seviyoruz.
Evet. Çok sağ olun.
<laughs> Çok
Hepinizi öpüyorum.
Görüşmek üzere. İyi
İyi
teşekkür ederiz o
geceler.
akşamlar.
zaman efendim. Çok sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkürler.
Özge Hanım, iyi geceler.
Barış'ım görüşürüz. Abicim var mı isteğin?
Saygılar, sevgiler. İyi olun.
İyiyiz. Sizi gördük, iyi oldu.
Beyler hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İnşallah ülkede de iyi olacak.
İnşallah. Amin. İşimiz duaya kaldı.
Görüşürüz. Görüşürüz abi.